Stüdyolarından hepinize mutlu günler değerli futbol severler. Ben Arda Emin Zevkliler ve hemen yanı başımda değerli yorumcum sevgili Çağatay Kuş her zaman olduğu gibi koltuktaki yerini aldı. Bu mücadelenin anlatımı boyunca sizlerle birlikte olacağız. Sevgili hocam hoş geldiniz.
Hoş buldum sevgili Arda. Dilerim keyifli bir mücadele olur.
Dileriz hocam. Şimdiden ağzına sağlık. Stadyumda müthiş bir atmosfer var. Taraftarlar yerlerini aldılar. Gerçekten coşkulu bir atmosfer var değerli izleyiciler. Faul ve serbest vuruş. Taha Altı kardeş. Güzel zamanlama. Gidemedi, kaptırdı. Ve Efkan. Orada bir top kaybı şimdi.
İyi müdahale.
Kayarak bir müdahale. Boşta kalıyor o noktada top. Şimdi Efkan. Efkan Bekiroğlu. İkili mücadelede faul yapıyor o noktada ve karar serbest vuruş. Lemina. Tekrardan atak hazırlığı şimdi. Rakibini takibi sürüyor orada. Lemina. Bir pas. Gabriel. Defans hattı topun geçmesine izin vermiyor.
İyi kapandılar orada. Güzel müdahaleydi.
Geçmedi orada. Top dışarıda, korner. Hiç riske girmeden top uzaklaştırıldı. Ve Mario Lemina. Önemli pozisyon.
Ortada top, şut şansı. Öne gitti, gol! Gol oldu, gol geldi. Gol geliyor. Galatasaray golü buluyor. Sarı kırmızılar golü buldu. Galatasaray aradığı golü buluyor. Sarı kırmızılı kafilede büyük sevinç var. Maçın ilk golü geliyor değerli izleyiciler. Skor bir sıfır. Hocam, evet.
Evet, ilk golü buldular. Güzel de bir gol attılar. Bakalım kalan dakikalar bizlere neler gösterecek.
Kalan dakikalar heyecan dolu olacak kuşkusuz hocam.
Evet.
Nis ortada bu güzel şut karşısında çaresiz kalıyor.
Kalecinin yapabileceği pek bir şey yoktu o noktada. Topa çok güzel vurdu.
Çok iyi bitirdi hocam, çok. Evet, mücadele devam ediyor. Raldney. Top kaybı. Osimhen. Geçit vermedi orada. Topu istediği gibi aktaramadı o noktada. İleri oynadı. Birisi sonuç verdi, top el değiştirdi. Şimdi pasını aktarıyor. Leroy Sané. Kaleye doğru. Top ağlara gidiyor, gol! Gol oluyor, gol! Top ağlara gitti, gol oldu. Tribünler coşkulu. Goller ardı ardına geliyor. Bir kez daha top ağlarda. Hocam evet.
Gol yağmuru var maşallah.
Vallahi öyle hocam. İlk yarının son düdüğü geliyor değerli izleyiciler. İkinci yarıda tekrardan birlikteyiz. Evet, ilk yarıdan önemli anlar şimdi ekranlarınıza geliyor değerli futbol severler. Galatasaray ilk kırk beş dakikayı iki sıfırlık bir skor avantajıyla kapattı. Heyecan sürecek. İkinci yarıda görüşmek üzere değerli izleyiciler. Bu arada hatırlatmakta fayda var. Bu mücadelenin tartışmalı pozisyonlarını, hakem hatalarını ve maç sonu röportajlarını Çağatay Kuş, Aydoğan Oral ve Karbonat Erol Kopuz'un sunduğu Maske Çıkarılır Maske programında izleyebilirsiniz. Evet, maça dönüyoruz. Kaleyi yokladı. Taraftarlar heyecanlı, gol istiyorlar, gol bekliyorlar takımlarından. Topla hareket halinde. Ve Ahmet Yıldız. İkili mücadeleyi kazandı orada. Barış Alper Yılmaz oyuna damgasını vuran isimlerden bugün. Efkan.
Ara pası düşüncesi. Şut şansı. Gol! Gol! Gol oldu. Gol oluyor değerli futbol severler. Evet, gol anını yaşıyoruz. Bakalım mucize bir geri dönüşe şahit olabilecek miyiz? Heyecan dolu bir maç. Henüz her şey bitmedi diyorlar.
Çok zor ama imkansız değil.
Hocam ne diyorsunuz gole?
Çok iyi sonlandırdı pozisyonu. Vallahi helal olsun.
Mücadele heyecanı sürüyor. Güzel bir mücadele oluyor. Ahmet Yıldız ileri uzattı pasını. Torreira. Desane. Yerden kavisli kesti içeri. Barış Alper Yılmaz. Alper. Uzun oynuyor. Müdahale zamanında. Gabriel. Alper. İyi sürükledi orada. Şunu yaptı. Ve gol! Gol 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 oldu. Top ağlara gitti, gol oldu. Büyük bir coşku var tribünlerde. Büyük bir sevinç var şimdi. Gol anını yaşıyoruz. Şimdi fark iki. Mücadele tüm hızıyla, tüm heyecanıyla sürüyor. Mücadelede dengeler değişiyor şimdi. İyi karşıladı rakibini. İleri uzattı. Ve şimdi bir kontra atak gelir mi? Olaitan. İkili mücadele, gözler hakemde. Hakem devam diyor.
Orada devam ettirmesi çok ilginç.
İtirazlar da var tribünlerden. Tehlikeli olabilir. Rakibinin ayağından topu. Faul itirazları var ancak devam ediyor. Osimhen topu kaybetti, top kaybı geldi. Şimdi tehlikeli olabilir. Ve top uzaklaştırıldı. Ve Mario Lemina. Osimhen. Yapılan müdahale faul.
Az farkla kaçtı fırsat. O noktada bir top kaybı. Icardi. Taha Altı kardeş. Ve son düdük geliyor. Mücadele bitiyor, evet. Galatasaray.